Aa, bana müsaade, ben aa, telefon etmem gerekiyor.
Nazlı yani.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Gel gel geç geç.
Aa, yok. Biraz bana da yapsana. Yaralıyız herhalde.
Heh. Sinacığım, sana bitiyor daha. Bak oğlum, ablam gelinlik konusunda fena kastıracak. Sakın ona danışmadan hiçbir şey yapmayın.
Eyvallah dayı, tüyo için sağ ol.
Ne demek oğlum, görevimiz. S- senden son bir ricam var ha. Yeter ki kimse bilmesin.
Eyvallah.
Bu da tamam.
Niye bu kadar geciktin ya? Yoğurt anca mı mayalandı?
<laughs> Yok ya, kahvaltıyı içeri taşıdık ya. Kimse üşümediği için uzun sürdü.
Hmm, tamam. Bak şimdi ben birkaç yerden randevu aldım. Ama şöyle düşündüm. Biz bu gelinlik konusunda acaba diyorum Canan annenin onayını alsak mı?
Annem bizimle gelmez ki.
Evet ama işte düğünü erteletmek için bu gelinlik konusunda sorun çıkarabilir yani.
Bugün nedense ben de öyle bir şey düşündüm ve hissettim biliyor musun? Ne yapacağız o zaman?
Yani şöyle bir şey yapacağız. Ee, bence bütün katalogları alalım. Tamam mı? Annenin önüne koyalım. O seçsin. Yani o seçtiğinde bence bir problem kalmaz diye düşünüyorum.
E iyi tamam. Ben Deniz ablamı çağırmıştım onun zevkine güvendiğim için. Arayayım. Biz gitmiyoruz diyeyim o zaman.
Tamam.
Dur ben sana bir Türk kahvesi yapayım.
Tamam, Damla arıyor. Efendim Damlacığım. Gelinlik işi için aradıysan... Ben gelebileceğimi zannetmiyorum. Siz gidin.
Senin neyin var, sesin neden böyle geliyor?
Son gittiğimiz doktor da olumsuz cevap verdi. Yani tüp bebeğe uygun değilmişiz biz.
Hadi ya.
Ben seni sonra ararım, tamam mı?
Tamam.
Ne oldu?
Ya tüp bebek için bir yerde görüşmeye gitmişlerdi. Bugün oradan da olumsuz yanıt almışlar. Halbuki gittikleri en iyi yerlerden biriydi.
Üzüldüm. Ee, Damla. Hani benim üstüme vazife değil ama konularda benim bir tanıdığım var, doktor. Çok böyle imkansız vakaları da olumlu sonuçlandırdılar. Yani eğer isterseniz onunla konuşabilirim.
Bilmem ki.
Neyse sen şimdi eve git. Ben de şu katalogları alayım geleyim ama bu konuyu araştıracağım, tamam?
Allah Sina, bilmiyorum bu ne kadar doğru olur. Ya sürekli başımıza bir şey geliyor. Sen de iyilik meleği gibi her şeye koşturuyorsun. Ben çok üzülüyorum.
Damla.
Olur mu öyle şey ya? Yani biz seninle bir yuva kuruyoruz. Ve senin ailen benim ailem. Ya İnsan bir sorun olduğunda elinden ne geliyorsa ailesi için yapmaz mı?
Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Hadi ben giriyorum içeri.